Bak burada da var oğlum. Bak bu taraftan gel, gör, oku. Bak. Yedi renkli dünya çocukları. İster misin? Evet. Hı? Hangisini mi almak istiyorsun? Alıyorum.
İkincisini düzenliyoruz. Geçen sene birincisini düzenlemiştik. Çok coşkulu bir kutlama olduydu geçen sene. 2500 civarında kitabımız vardı. Bu sene tabii hedefimizi biraz daha büyütelim, biraz daha şenlik havası içinde geçsin düşüncesiyle yola çıktık. 23 Nisan'da yapacaktık ama hava muhalefeti dolayısıyla kısmet olmadı. Çocuklarımızı çünkü önemsiyoruz. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız. Okumadık farkındalığını yaratmak için, okuma alışkanlığını kazandırmak için böyle bir projeye karar verdik. Ve projede tutuyor. Hakikaten Türkiye'de okumaya oranı çok aşağılarda. Kitap basılıyor, okunmuyor. Bir nebze olsun biz de buna fayda sağlamak amacıyla, kitap olgusunu kazandırmak amacıyla Adapazarı halkına bu farkındalığı kazandırmak, kitap sahibi yapmak, kitap okuma alışkanlığını edindirmek istedik. Bu sene 4000 üzerinde bir kitap var. Öyle talep geliyor ki şimdi geçen sene çok az oldu dendi. Aslında az değil, 2500 de az değil, 4000 de az değil. Ama görmüş olduğunuz gibi vatandaşımızın çok yoğun ilgisi var.
Projemize 4000 tane kitap dakikalar içerisinde tükendi. Yoğun ilgi var. Sağ olsun vatandaşlarımız.
Sosyal sorumluluk yönetimi dersi kapsamında bir projemiz gerçekleştirmek. Yani böyle bir dersimiz vardı. Bu konudan yola çıkarak bir proje gerçekleştirmek istedik. Geçen sene de yapılan bir proje ama hani geçen sene daha az bir kitap sayısında, bu sene de daha güzelleştirerek, üzerine eklemeler yaparak bir proje adım attık. Yaklaşık 4000'e yakın bir kitap sayımız var. Daha sonrasında bando takımımız geldi. Daha sonra pamuk prenseslerimiz vardı, yüz boyamalarımız vardı. Bu şekilde hani çocuklara ilgi çekmek, okuma farkındalığını çocuklara yansıtmak amaçlı bir projemiz oldu. Hani sadece çocuk kitapları da değil, daha herkese, her kesime hitap edebilecek bir proje.